Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle yapacağız. Bunun için öncelikle malzemelerimizi söyleyeyim. İstediğiniz herhangi renklerde makrome iplik ve boncuk ve makas. Bu kadar malzemelerimiz. Şimdi ben pembe yapmak istiyorum. Kimin bileğini yapacaksınız arkadaşlar, ona göre kesmeniz gerekiyor. Öncelikle şöyle iki kat göz kararı ayarlıyorum. Mesela benim bileğimi şu şekilde ölçtüm. İki kat. Hem ip iki kat olacak hem de bileğinizi iki kat ölçeceksiniz. Birazcık da boşluk bırakırsınız belki. Bunu kesiyorum. Bu birinci ipimiz. İkincisini ise yine aynı şekilde iki kat olacak. Ama ben hem kolaylık olsun hem de ipi fazla kesmeyeyim diye şu şekilde birazcık boşluk bırakarak kesiyorum. Yani o şekilde ölçüyorum. Mesela şuradan olabilir. Buradan iki kat olacak şekilde ipin sonuna kadar kesiyorum. Şimdi en temel makrome düğümümüzü öğrenelim. Ama öncelikle bunu bir yere sabitlememiz gerekiyor. Şu şekilde ipimizi herhangi bir yere sabitliyoruz. İkinci ipimizi alıyoruz. Birazcık boşluk bırakarak tam ortasında ortalıyoruz. İpimizi de ortalıyoruz. Ve altından geçiriyoruz iki ipin birden. Şöyle daha rahat görürsünüz. Evet. Makromede birinci adım bu düğüm atmakla başlar. Altından geçirdik. Sağ tarafı şu şekilde yuvarlak yapıp sol ipimi bunun üstünden geçirip bunların da tam ortasından ve şu yuvarlağın içerisinden çıkartıyorum. Makromede birinci iplik kuralı budur. Pardon, düğüm kuralı.
İkincisini ise tekrar bu şekilde yaparsam buradaki düğümler dönerek ilerler ve bunu da böyle döndürür. Biz bunu istemiyoruz. Düz bir bileklik istiyoruz. O şekilde model yapmak isterseniz onu da yaparım. Başka bir günde onu çekeriz. Şu şekilde sol taraftakini aldım. Bunu yine bunun üstünden geçirip şunu da altından geçiriyorum. Evet, bu da ikinci yerimiz. Tekrar sağ ve sol. Bu şekilde dört tane yaptım. Benim elimde bu şekilde harfli boncuklar vardı. Siz nasıl isterseniz o şekilde seçebilirsiniz. Önemli olan bizim için şu iplerin içerisinden geçmesi. Evet, kanalımızın baş harfi. Şimdi burada size çok ayrıntı bir şey söyleyeceğim. Benim buradaki bunları kısa kesmemin amacı, yani şu ördüğüm ipleri kısa kesmemin amacı, bilekliği örüp bitirdikten sonra çok fazla ip artıyor. Ben o şekilde artmasını, daha doğrusu boş boş kesmek istemediğim için bunları ortaya alıyorum. Bunlar artık örülmeyecek. Uzun olan iplerle öreceğiz. O yüzden bu ortaya aldığım, az önceki ördüğüm ipleri ortaya aldığım yerden boncuğumu geçiriyorum. Bu şekilde geçirdim. Yine soldan şöyle bir düğüm atıyorum. İyice burayı sıkıştırıyorum. Evet. Buradaki boncukların arasında birer tane düğüm var. Şurada görüyorsunuz. Eğer isterseniz buralara ikişer tane daha düğüm atabilirsiniz. Daha düzgün durur. Ben de öyle yapacağım şimdi. Az önce soldan almıştım sanırım. Şimdi sağdan alıyorum. Evet. Yine başka bir boncuk alıyoruz.
Bir soldan, bir de sağdan. Güzel bir yere sabitlerseniz ve eliniz alışırsa zamanla çok hızlı bir şekilde örebilirsiniz bunları. Bu şekilde yine iki tane boncuk attım. Pardon, düğüm attım. Başka bir boncuk alıyorum. Evet. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde örebilirsiniz. Ördükten sonra en sonuna mesela burada beş tane düğüm atmışım ben. Şuradan sayarak görebiliyoruz. Bunu da bitiriyoruz. Normal herhangi bir düğüm attık mesela. Burayı bitirdiğimizi düşünelim. Artık bilekliğimizi bitirmek istiyoruz. İstediğimiz uzunluğa ulaştı. En son düğümü atıyoruz. Ve kesiyoruz. Şöyle göstereyim.